TÜRKİYE'NİN EN YAŞLI KESTANE AĞACININ Kütahya'da olduğu bildirildi. Kütahya merkeze yedi kilometre mesafedeki Kumarı Mahallesi'nin Boyacılar mevkiinde yaşı bin yılı aştığı tahmin edilen ağacın TÜRKİYE'NİN EN YAŞLI KESTANE AĞACI olduğu açıklandı. Ağacın Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Yüksek Kurulunca bin dokuz yüz doksan beş yılında anıt ağaç olarak tescil edildiğini belirten mahalle muhtarı İbrahim Aslandoğdu, mahallemizdeki ağaç yaş, çap ve boy itibariyle kendi türünün genel ölçülerinden çok üzerinde bir boyuta ulaştı. Bu ağaç kültür, tarih ve folkloründe özel yeri bulunuyor. Anıt ağaç Bizans, Selçuklu, Germiyanoğulları, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerine tanıklık ederek bin yılı aştığı tahmin edilen ülkemizin en yaşlı kestane ağacı. Kütahya'da olup halen meyve vermektedir. Kaya üzerinde yetişen ve rüzgar, yağmur, kar gibi etkenlerle kökü iyice belirginleşen bu ağaç hala dört yüz ile beş yüz kilogram arasında meyve veriyor. sekiz metre çap ve yirmi beş metre yüksekliğine sahip olan ağaç ziyaretçilerin dikkatini çekiyor dedi. on asırlık ağaçta hiçbir çürüme belirtisinin görülmediği de belirtildi.
Bin yıllık dediler, bin yıllık diyeli on beş sene oldu.
Tescillendi öyle mi?
Tescillendi. Çok çok Almanya'dan gelen oluyor, Amerika'dan gelen oluyor. Ta Japonya'dan geldiler bilim adamları.
Hı hı.
Buralar incelediler, gittiler. Kestane ağaçlarına.
Me kestane veriyor mu bu ağaç?
Veriyor, veriyor.
Hala veriyor yani.
Hala veriyor yani.